Olursa hani belki.
Anladım. Şimdi bak, senin orası su girmediğinden dolayı senin orada su. Bu hatta o dağılıyor. Ben oraya
Cumartesi gün yağmur yağdı. Sel nedeniyle biraz göçük olmuştu ama ara ara geliyordu. Pazartesi yine geldi. Salı günü daha şiddetli geldi. Ben içeriden çıktım, buraya geldim. Geli gelmez her taraf yerinden bir oldu. Görüyorsunuz işte. Korkmaz mıyım? Korkmaz mıyım? Ayaklarım tutmadı. Her şeyler yıkıldı, görüyorsun işte. Korkmaz mıyım oğlum? Bir şey kalmadı. Kiler gitti, kömürlük gitti. Tavuk kümesi gitti, hepsi gitti işte, görüyorsun. Her taraf gitti. Komşumun orada da var. Evet, o da zarar gördü. Onun oraya da.
Aynen sen benimkini şey yapıver.
Evet. Aynen. Senden.
Sen anlat.
Aynen onun orası da aynı, bizim burası da aynı. Daha hala geliyor, gelmeye devam ediyor. Korku yaşıyoruz. Akşam uyuyamıyoruz.
Atiye abla böyle böyle senin ev şey oldu. Ben hemen o gittim yerden taksi tuttum geldim. Bir geldim böyle her taraf gitmiş. Ağlaya ağlaya bu komşuyla ikimiz böyle mahvolduk.
Uykumuz da yok kaç gündür.
Uyku uyuyamıyoruz. Gündüz bak kırmızı şerit çektiler birbirine. Burada da vardı da. Otan o tarafa geçemiyoruz. E mutfağım orada. Çok mağduruz. Buralardan biz. Allah Allah aşkına birileri yardımcı olsun öyle.